Düşünün, 2024 yılının sonunda otomotiv sektörü rekorlar kırarken 2025'in Ocak ayında her şey tersine döndü. Satışlar düştü, bayiler boş kaldı, tüketici frene bastı ve en büyük kaybı yaşayan markalardan biri kim oldu dersiniz? BYD. Hani stok yoktu? Hani 3 ay sonrasına gün veriliyordu? O zaman bu %57'lik satış düşüşü nasıl oldu arkadaşlar? Bugün Türkiye'de otomotiv sektöründe neler yaşandığını, hangi markaların satışları düştü, hangileri yükseldi, BYD neden büyük kayıp yaşadı ve 2025'te bizi nelerin beklediğini konuşacağız. Bu videonun sonunda otomotiv piyasasına bakış açınız tamamen değişecek. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlışarj. Türkiye'de elektrikli araçlar, batarya teknolojileri ve otomotivdeki devrim niteliğindeki gelişmeleri en detaylı şekilde burada buluyorsunuz. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız hemen abone olup bildirimleri açın, videoya bir beğeni bırakın ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Şimdi otomobil piyasasındaki büyük değişimi detaylıca inceleyelim. Peki 2025 Ocak'ta otomotiv pazarı neden çakıldı? 2024 yılı Aralık ayında otomobil satışları rekor seviyelere ulaşmıştı. Türkiye'de neredeyse her marka stoklarını eritti. Bayilerde araç kalmadı ve sıfır araç almak isteyenler uzun bekleme süreleriyle karşılaştı. Ancak 2025 Ocak ayına geldiğimizde piyasada büyük bir şok yaşandı. Satışlar aniden düştü, showroomlar bomboş kaldı, bayilerde bir anda müşteri trafiği durdu. Peki bu büyük düşüşün arkasındaki nedenler neydi? Aralık ayında yok satan araçlar Ocak ayında neden ellerinde kaldı? Bu soruların cevaplarını çok detaylı bir şekilde analiz edelim. Aralık ayında markalar ve bayiler müthiş kampanyalar yaptı. Sıfır faizli finansman desteği, indirimli peşin fiyatlar. Tüketici ne yaptı? Aralık ayında bu fırsatları kaçırmamak için alelacele araç aldı. Özellikle 2024 model yılına ait araçlar için inanılmaz bir talep oluştu. Sonuç olarak sıfır araç almak isteyenlerin büyük çoğunluğu alımını Aralık ayında yaptı. Ocak ayına geldiğimizde ise piyasada araç almak isteyen kişi sayısı azaldı. Aralık ayında indirimlerden yararlananlar Ocak ayında alım yapmadı. Ocak ayında hiçbir büyük kampanya olmadığı için fiyatlar da yükseldi. Aralık ayındaki yoğun talepten sonra Ocak ayında adeta boşluk oluştu. İnsanlar Aralık'ta araç aldığı için Ocak'ta talep düşük kaldı. Markalar kampanyalarını bitirdi, fiyatlar yükseldi, alıcılar piyasadan çekildi. Bunun sonucunda Ocak ayında otomotiv sektörü ciddi bir darbe aldı. Sıfır araç piyasasında yaşanan dalgalanmalar ikinci el piyasasını da etkiledi.
Aralık ayında sıfır araçlar indirimli satılınca ikinci el araç fiyatları da düştü. Ocak ayında ise sıfır araç fiyatları yükseldi ama ikinci el piyasası canlanmadı. İkinci el araç satmak isteyenler değer kaybı yüzünden beklemeye geçti. Peki tüketici davranışları nasıl değişti? İkinci el araç almak isteyenler fiyatların düşmeye devam edeceğini düşündü. İkinci el aracını satmak isteyenler ise düşük fiyatlardan satmak istemedi. Böylece alıcı ve satıcı arasında bir bekleme psikolojisi oluştu. Yani sonuç olarak dostlar, ikinci el piyasasında büyük bir durgunluk yaşandı. Araç almak isteyenler fiyatların daha da düşmesini bekledi. İkinci el araç satıcıları fiyatları düşürmemek için beklemeye geçti. Bu da piyasada genel olarak bir hareketsizlik yarattı. 2024 yılı sonlarında elektrikli araçlara ilgi büyük oranda artmıştı. Özellikle TOGG'un pazardaki payı giderek büyümeye başladı. BYD, MG ve Chery gibi Çinli markalar da rekabetin içine girdi. Ancak 2025 Ocak ayında elektrikli araç pazarında bazı önemli değişimler yaşandı. TOGG teslimatlarını hızlandırdı, daha fazla kişi TOGG almaya başladı. BYD gibi markalar fiyatlarını sabit tutarak satışlarını korumaya çalıştı. Tesla Avrupa'da fiyatlarını düşürdü ve bu Türkiye'ye de yansıyabilir düşüncesi oluştu. Bu rekabetin sonucunda TOGG'un cazibesi arttı. BYD ve diğer Çinli markalar fiyatlarını daha da düşürmek zorunda kalabilir. Elektrikli araç piyasası 2025'in ilk çeyreğinde ciddi bir dönüşüm geçirebilir. TOGG'un yükselişi özellikle BYD gibi markaları sıkıştırdı. Önümüzdeki aylarda elektrikli araç markaları arasında fiyat savaşları yaşanabilir. Peki bu sert düşüş devam edecek mi? Şubat ve Mart aylarında sektör bir miktar toparlanabilir. Yeni kampanyalar açıklanırsa satışlar tekrar hızlanabilir. Ancak dikkat! Eğer tüketici beklemeye devam ederse piyasa daha da yavaşlar. ÖTV'de yeni bir değişiklik olmazsa bazı markalar fiyat düşürebilir. BYD, Tesla ve TOGG arasındaki rekabet kızıştıkça yeni kampanyalar gündeme gelebilir. 2025'in ilk çeyreği otomotiv sektörü için belirleyici olacak. Sizce 2025'te otomotiv sektörü nasıl şekillenecek? Yeni bir ÖTV düzenlemesi gelir mi? TOGG, BYD ve Tesla arasındaki yarış nasıl devam edecek? İkinci el araç piyasası hareketlenir mi? Lütfen cevaplarınızı yorumlara yazın dostlar. Hepsini tek tek okuyup cevaplıyorum. Peki dostlar, BYD neden %57 satış kaybı yaşadı? Ne oldu bu bayilerdeki sıra? Aralık ayında BYD büyük bir satış ivmesi yakalamıştı. Bayilerde yoğunluk vardı. Araç almak isteyenler sıra bekliyordu. Ancak Ocak ayına geldiğimizde BYD'nin satışları %57 düştü. Peki ne oldu? BYD'nin sıraları nerede? Bayilerdeki yoğunluk nasıl buharlaştı? Şimdi bu düşüşün arkasındaki en büyük nedenleri detaylıca analiz edelim.
BYD Türkiye pazarına büyük beklentilerle girdi. Uygun fiyatlı ve güçlü bir elektrikli araç alternatifi olarak tanıtıldı. Bayilerde test sürüşleri başladı, tüketiciler büyük ilgi gösterdi. Kasım-Aralık döneminde stoklar hızla tükendi. Ama Ocak ayında ne oldu? Satış adetleri %57 düştü. BYD'nin showroomlarında müşteri sayısı azaldı. Bayilerdeki yoğunluk bir anda ortadan kayboldu. Peki neden? BYD'nin satışlarının düşüşündeki en büyük etkenler nedir? İlk alıcı kitlesi Aralık ayında araçlarını aldı, Ocak ayında yeni müşteri bulmak zorlaştı. TOGG'un rekabeti arttı, yerli üretim avantajı tüketiciyi çekmeye başladı. İlk etapta stok sorunu yaşayan BYD, Ocak ayında araç yetiştirebildi ama talep azaldı. BYD'nin fiyat stratejisi tüketici gözünde büyük bir imaj zedelenmesine dönüşmeye başladı. Sonuç olarak BYD Türkiye pazarına hızlı giriş yaptı ama sürdürülebilir satış performansı gösteremedi. Hani BYD'yi sevenler nerede? Hani 3 ay sonra gün veriliyordu? Aralık ayında BYD bayilerine gidip araç almak isteyen birçok kişi sıra bekledi. Bayiler 3 ay sonrasına gün veriyordu. Stokların bittiği söyleniyordu. Peki Ocak ayında neden bu kadar sert bir düşüş yaşandı? 3 ay sonrasına sıra var diyen bayiler şimdi stokları eritmek için çabalıyor. Bazı tüketiciler Aralık ayında BYD almak istedi ama araç bulamadı. BYD TOGG'un karşısında fiyat avantajını kaybetmeye başladı. Sonuç olarak Aralık ayında sıra var diyen bayiler Ocak'ta satış yok demeye başladı. Ocak ayında stoklar geldi ama müşteri yoktu. TOGG'un rekabeti BYD'yi baskı altına aldı. BYD'nin en büyük eleştiri aldığı konulardan biri fiyat politikası. Türkiye'deki tüketiciler BYD'nin çok uygun fiyatlarla geleceğini düşünüyordu. Gerçek ne oldu? Beklenenden daha yüksek fiyatlarla pazara giriş yaptı. Çin'deki fiyatlara göre Türkiye'de oldukça pahalı kaldı. Devlet teşviklerinden faydalanmasına rağmen fiyatlarını aşağı çekmedi. Peki tüketici bu durumda nasıl tepki verdi? BYD fiyatları düzeltecek mi diye bekledi. Bazı modeller için 3 ay öncesine göre daha yüksek fiyatlarla karşılaştı. Buna karşılık rakip markalar indirimlere başladı. Sonuç olarak BYD uygun fiyatlı Çinli elektrikli araç algısını tamamen kaybetti. Tüketiciler beklemeye geçti. BYD'nin satışları düştü. Rekabet arttıkça BYD'nin fiyat politikasını değiştirmesi gerekecek. BYD için Türkiye pazarı büyük bir fırsat. Ancak Ocak ayındaki bu büyük düşüş bazı şeylerin yanlış gittiğini gösteriyor. Peki BYD ne yapmalı? Fiyatlarını gözden geçirmeli. TOGG ve Tesla gibi rakiplerine karşı nasıl konumlanacağını netleştirmeli. Daha agresif kampanyalar yapmalı ve teşvikleri tüketiciye yansıtmalı. Eğer BYD fiyatlarını uygun seviyeye çekmezse rekabetin içinde kaybolabilir. Ocak ayında yaşanan %57'lik düşüş BYD için ciddi bir uyarı niteliğinde. 2025'in ilk çeyreğinde şu senaryolar bekleniyor.
BYD fiyatlarını düşürmek zorunda kalabilir. Tesla Türkiye'de fiyatları aşağı çekerse BYD çok daha büyük bir kayıp yaşayabilir. TOGG'un yeni kampanyaları BYD'nin pazar payını daha da azaltabilir. Peki sizce BYD bu düşüşü nasıl telafi edecek? Fiyat düşürebilir mi? Yeni modellerle pazar payını koruyabilir mi? TOGG ve Tesla rekabetinde BYD nasıl bir hamle yapmalı? Fikirlerinizi yorumlara yazın. BYD'nin kaderi önümüzdeki aylarda nasıl şekillenecek hep birlikte göreceğiz. Eğer Tesla fiyat indirimine giderse BYD'nin işi daha da zorlaşacak. Peki Volkswagen, Chery, MG gibi markalar ne yapacak? Volkswagen 2025'te elektrikli araç stratejisini güçlendirecek. Chery ve MG ise Türkiye pazarına daha fazla yatırım yapacak. Evet dostlar, 2025'in ilk ayında otomotiv pazarı çakıldı. BYD kan kaybetti, tüketiciler beklemeye geçti. Peki sizce BYD bu hatalarından ders çıkarıp fiyatlarını düşürecek mi? TOGG yerli üretim avantajını kullanarak bu yılda elektrikli araç pazarının lideri olabilir mi? Tesla Türkiye'de Çinli rakiplere karşı nasıl bir hamle yapmalı? Yorumlara fikirlerinizi yazın çünkü bu tartışmayı büyütmemiz lazım. Ben Hüseyin Kızıloğlu, burası Hızlı Şarj. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, güvenli ve keyifli sürüşle kalın, teknolojiyle kalın arkadaşlar.